Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video tercih döneminde öğrencilerimize yol göstermesi amacı ile yanımızda olan Begüm, Elena, Sude ve Bartu öğrencilerimizle beraber bir üniversite seçimindeki kriterlerin neler olduğu ve bu konuda o üniversitenin o bölümünde okuyan öğrencilerin videonun altına yorumlar yazarak öğrencilerimize yardımcı olması amacıyla hazırlanmıştır. Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizin için bir üniversite tercihinde önemli olan kriterler neler?
Bence kampüs olanakları dediğimizde spor tesisleri, kütüphane, laboratuvarlar, yurtlar ve sağlık merkezleri konusunda izleyicilerimizden gelen yorumlarla bilgiler edinebiliriz.
Mesela örneğin bir arkadaşınızla gidip kampüste oturup sohbet edebileceğiniz, kahve içebileceğiniz bir yer var mı sorusunu kendine soruyorsun değil mi Bartu?
Evet.
Peki bir sonraki kriterimiz neler?
Akademik kadro konusunda ise hayatımızı etkilemiş değerli hocalarımızdan isim vermeden ders adı ile bilgilendirmede bulunabilirler mi?
Peki başka kriter olarak ne düşünürsünüz?
Derslerin zorluğu ya da sınavların zorluğu hakkındaki düşüncelerinizi okumak isteriz. Sınavlarla derste işlenen müfredat paralel gitmekte mi? Bilgisine de ihtiyaç duyabiliriz.
Peki daha farklı konu olarak merak ettiğiniz neler var?
Ben üniversitede teknolojik altyapının ne durumda olduğu, deneysel eğitimin yeterli olup olmadığı, teorik mi uygulamalı eğitim mi ön planda olduğu sorusu da aklımıza gelmektedir.
Peki başka?
Dil eğitimi günümüz koşullarında ne kadar yeterli ya da burs ve kredi olanakları yeterli mi bunu öğrenebiliriz.
Peki dil eğitimi senin açından önemi üniversite için mi yoksa ileride yurt dışında veya Türkiye'de çalışma olanakları konusunda dil eğitiminin önemi var olarak düşündüğünden mi Bartu?
Ya tabii ki öncelikle üniversite için olsa da gelecekte en az iki dil, üç dil bilmenin bana faydası olacağını düşünüyorum.
Peki başka arkadaşlar düşünceleriniz?
Hangi bölümlerle çap yapılabilir? Çap yapmanın zorlukları ve dezavantajları var mı?
Güzel.
Erasmus veya diğer öğrenci değişim programları olanakları nasıl?
Erasmus güzel. Peki burs olanaklarını merak eden yok mu? Mesela örneğin özel üniversitelerde %100 burslu kazandınız diyelim. Öğrenim kredisi, başbakanlık kursu veya diğer burs olanaklarından yararlanmayı düşünmez misiniz? Bunları da düşünürüz. Tabii bunlarla alakalı bilgiler de edinmek güzel olur.
Mezunlarımızın mezun olduktan sonra iş bulma olanaklarını da yapmaları bizleri mutlu edecektir.
Arkadaşlar bu video sonunda umarım bu üniversitenin bu bölümünde okuyan mezun ya da okumaya devam etmekte olan öğrencilerin bölümleriyle alakalı yorumları bizleri daha iyi aydınlatır ve tercihlerimiz konusunda bizlere daha çok yardımcı olur. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.